Merhaba arkadaşlar, bu haftaki ödevimizin konusu insanlara, aile bireylerimize doğru bir üslupla yaklaşarak onların karşısında değil de yanlarında olduğumuzu hissettirmek, duygu ve düşüncelerimizi, isteklerimizi bu üslup çerçevesinde onlara aktarmaktı. Ve bunu bir hafta boyunca deneyecektik. Benim bu bir haftalık olan süreçte aileme karşı olan üslubum değişmedi. Hani normal olarak da onlar bir, bana bir şey söylediği zaman onlara sert çıkışmam veya onları tersleyecek bir tavrım olmaz. E, genelde bu bahsettiğimiz üslupla yaklaşırım onlara. E, hani olduğu da illaki çok e, nadir zamanlar olmuştur. Ama bu bir haftalık süreçte buna daha çok dikkat ettim. E, genelde benim küçük kardeşimle tartışmam olur. Bir çalışma masası tartışmamız olur. E, bu haf- bu bir hafta ona dikkat ettim. E, aynı zamanlarda çalıştığımız için hani masayı paylaşamıyoruz. Ee, ben ona olan üslubumu değiştirerek hani nedenlerini işte gerekli açık, açıklamalar yaparak onu daha e, kısa bir sürede masadan kaldırdım. Ee, üslubun gerçekten e, önemini burada fark ettim. E, direkt hani istediklerimizi yaptırmak yerine veya başkasının bize e, olan isteklerini direkt yapmak yerine e, üslubumuzu değiştirerek bu durumları daha iyi halledebiliriz, halledebileceğimizi düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.